Zebur altmış beşinci Bölüm. Ey Tanrı, Siyon'da seni övgü bekliyor, Yerine getirilecek sana adanan adaklar. Ey sen, duaları işiten, bütün insanlar sana gelecek. Suçlarımızın altında ezildik ama sen isyanlarımızı bağışlarsın. Ne mutlu avlularında otursun diye seçip kendine yakıştırdığın kişiye. Evinin, kutsal tapınağının nimetlerine doyacağız. Ey bizi kurtaran Tanrı, müthiş işler yaparak doğruluğunun uyarınca yanıt verirsin bize. Sen yeryüzünün dört bucağında uzak denizlerdekilerin umudusun. Kudret kuşanan, gücüyle dağları kuran, denizlerin kükremesini, dağların gümbürtüsünü, halkların kargaşasını yatıştıran sensin. Dünyanın öbür ucunda yaşayanlar, korkuya kapılır senin belirtilerin karşısında. Doğudan batıya kadar insanlara sevinç çığlıkları attırırsın. Toprağa bakar, çok verimli kılarsın. Onu zenginliğe boğarsın. Ey Tanrı, ırmakların suyla doludur. İnsanlara tahıl sağlarsın. Çünkü sen toprağı şöyle hazırlarsın. Sabanın açtığı yarıkları bolca sular, sırtlarını düzlersin. Yağmurla toprağı yumuşatır, ürünlerine bereket katarsın. İyiliklerinle yılı taçlandırırsın. Arabalarının geçtiği yollardan bolluk akar. Kırların otları yeşillenir. Tepeler sevince bürünür. Çayırlar sürülerle bezenir. Vadiler tahılla örtünür. Sevinçten haykırır ezgi söylerler.